Şimdi e, tabii şimdi bu çatışmaların bir de küresel ekonomi etkilerini e, New York Times yazmış.
Tabii. Hı hı.
Demiş ki bu e, İsrail-Hamas savaşıyla yeni bir krizle karşı karşıya küresel ekonomi. Zaten pandemi kaynaklı ciddi sıkıntılar vardı.
Hı hı. Evet.
Şu ana kadar diyor <clears throat> Orta Doğu'daki saldırıların dünya ekonomisi üzerindeki etkisi Ukrayna'daki savaşa kıyasla daha sınırlı, ancak eğer çatışmalar büyürse yeni bir kriz e, karşı uyarılar var.
Hı hı. Yani burada hep söylüyoruz, eğer bu e, müdahaleler, çeşitli ülkelerin müdahaleleri taşeronlar düzeyinde kalırsa, e, e, vekiller düzeyinde kalırsa e, bu e, şeyin, e, çatışmanın e, ya da savaşın, çatışma demeyelim, e, etkisi kısıtlı olacak tabii ki. Yani Ukrayna'da öyle olmadı. Çünkü Ukrayna'da hani e, ülkeler, tabii buğday var, petrol, enerji var.
Buğday vardı, işte buğday koridoru, tahıl koridoru dedik daha doğrusu, petrol, doğalgaz var.
Artı bir de ülkelerin doğrudan destekleri vardı. Yani şöyle, belki Avrupa Birliği ülkeleri hani ülke olarak silahlı, silah askerini göndermedi ama işte silah tedariki yaptı vesaire. Yani şu açıdan orada Rusya'nın bu ülkelere sıçrama riski vardı, Polonya'sından İsveç'ine.
Tabii canım, her türlü tedarikte bulundu yani.
Dolayısıyla oradaki tedirginlik daha büyüktü ve şok çok daha büyüktü.
Ya da Orta Doğu'yu çok...
Yani yani gelişmiş ülkelere veya para piyasalarına yakınlığı ne kadar yakınsa o kadar şiddeti fazla oluyor, öyle söyleyeyim ben.
E, Orta Doğu'daki çatışmalara bölgesel olarak yaklaşıyorlar ama tabii bir doğalgaz, bir tahıl koridoru olun, olunca işin içinde.
Tabii ki başka bir şey oluyor yani maalesef.
E tabii Rus devletinin Ukrayna devletine işgali başka bir şey.
Tabii başka bir şey. Bu da farklı bir şey.
E, bu da farklı bir şey.
Bu, bu evet, burada da e, yani biraz e, dediğim gibi yani Rusya'nın ve diğer Avrupa ülkelerinin e, tavırları belli olacak.
Peki,
İran'ın vesaire.
peki olasılıkları konuşalım seninle madem öyle.
Yani en negatif senaryolar da var tabii ki ama e, onları düşünmek bile istemiyoruz.
Şimdi diyorum sana hep işte biz de burada oturup konuşurken bunları hani savunma, işte hep savaş uzmanları illaki yorumlar ama ben bilemem harekat nasıl olur, nereye gider.
Tabii ki.
Hı hı. Ama bir haberci olarak sen de öyle keza aynı şekilde, her ne kadar ekonomi habercisi olsak da çok iç içeyiz bu işlerle.
Evet.
Ee, burası mesela şimdi İran konusu konuşuluyor. Oradan açıklamalar aldık. İşte bizim bir dahilimiz yok dediler ama iddialar var, İran'ın dahilisi var diye.
Yani çok tabii ki böyle olacak. Böyle düşünecek.
Yani Yani Hizbullah tarafı, İran İran yani ya da İran Hizbullah mı diyorlar ona artık.
Aha.
Hizbullah tarafından, e, Hizbullahçılar tarafından bir bombalama olmuştu. İşte sonra dün dediler ya Lübnan'dan e, elçiliklerini çekecek, işte o haber yayan, yalanlandı falan. Ama çok fazla bilgi akışı var, kirli bilgiler var. E, şimdi şunu soracağım sana. İsrail, Netanyahu dedi ki gelin bir savaş e, hükümeti kuralım.
Yani.
Muhalefet de tamam dedi ve bunlar bir savaş hükümeti kurma konusunda anlaştı.
Evet.
Şimdi bu neyi ifade eder sana göre?
Yani Netanyahu'nun kendini kurtarmaya çalışıyor.
İşi daha mı büyütecek?
Çünkü yani aslında kendine yönelik eleştirileri kurtarmaya, aslında çözümün, yani problemin ortağı haline getirmeye, problemin ortağı haline getirmekten sonra yani muhalefetini sonra çözümün ortağı haline getirmeye çalışacak. Çünkü bütün oklar kendisine çevrildi. Biliyorsun yoğun şekilde eleştiriliyor. Yani dün, düne kadar ki evet yani orada orada sonuçta hem buradaki suistimalleri eleştiriliyor, hem düne kadarki politikalar eleştiriliyor.
Evet, orada gazete, Haaretz gazetesi dahil.
Dolayısıyla bence kendi e, siyasi politik e, şeyini e, konsolide etmek için yaptığı bir hareket bu. Aynı zamanda E, içerideki baskıyı da, yani bununla alakalı eleştirileri de bir şekilde bastırmış oluyor benim anladığım. Yani e, bu operasyonun şiddeti ve yönüyle alakalı bir e, şey vermeyebilir, fikir vermeyebilir. Çünkü zaten bu operasyonda askeri kanadı yapıyor bu işin.
Doğru ama hani
Ama yine yani benim anladığım o yani. Orada kendini bir parça bu işten sıyırmaya çalışıyor. Çünkü tüm manşetlerde kendisi var.